Selamlar. Sezon altı artık netleşti ve bütün içerikler açıklandı. Bu videoda genel olarak anlatacağım. Öncelikle sezon altı sekiz Ekim'de başlıyor. yedi Ekim gecesi saat ikide indirebileceksiniz. Sezonun ismini Nefret Yükseliyor olarak çevirebiliriz. Sezonun savaş biletini beğendim. Ekranda gördüğünüz gibi at zırhı ve kostümler güzel tasarlanmış. Videonun devamındaki içeriklerde ekran görüntüsü ve Türkçe çevirisi olarak paylaştım. Durdurarak bakabilirsiniz. Yeni karakterle başlayalım. üç ek pasif eklendi ve bir anahtar pasifi değişti. Ekran görüntülerini ve çevirilerini ekledim. Ruh seçimlerinde değişiklik yapıldı. Yeni karakterin toplamda on beş unique ve bir mitik unique eşyası var. Bu unique'leri hangi boss'tan bulabileceğinizin ekran görüntüsünü paylaşıyorum. Diğer sınıflarda değişiklikler var. Barbar'la başlayalım. Upheaval yeteneğinin hasarı, birikmesi, bonusu arttırıldı. Twin Strikes eldivenin hasarı arttırıldı. Kırmızı Öfke Yüzüğü kritik hasar bonusu arttırıldı. Hellhammer'ın verdiği ateş hasarı yüz kuvvet başına hasar bonusu artırıldı. Martial Vigor pasifindeki elit hasarını azaltma yüzde dörtten yüzde altıya çıkarıldı. Druid'e bakalım. Doğanın öfkesinde yanlışlıkla tetiklenmesine neden olan bir sorun giderildi. Great Staff eşyasında kritik saldırı hasarı özelliği Storm Strike çifte vurur şansı olarak değişti. Bonus Storm Strike hasarı arttırıldı. Aspect düzeltmesi güçlenme miktarına bağlı çekirdek yetenek hasar artışı yüzdesi arttırıldı. Katliam arzusu efsanevi düğümü mevcut haline ekstra yüzde elli arttırılmış hasar eklendi. Yeni efsanevi düğüm evcilleşmemiş olarak çevirirsek Druid'i kurtlarıyla beraber oynarsanız kullanması gereken bir düğüm. Yoldaş yeteneği kullandığınızda beş saniyeliğine yüzde yirmi yoldaş hasarı kazanıyorsunuz. yüzde seksene kadar birikiyor. Necromancer benim iyi bildiğim bir karakter değil ama şöyle genel olarak bakarsam güçlendirme aldı diyebilirim. Rogue'a bakalım. Ok Yağmuru ultisinin tavlaması değişti. Çifte hasar olarak güncellendi. İkinci ulti yükseltmesinde bonus hasar arttırıldı. Üçüncü yükseltme aşılama bonusu arttırıldı. Kurban eden anahtar pasifindeki hasar hesaplaması düzeltildi. Hasar yüzde altmıştan seksene düşürüldü. Bıçak dansçısı ve kuşatan kılıçlar aspektlerinin hasarı arttırıldı. Son olarak büyücü. Yeni gelen anahtar pasifindeki birkaç hata düzeltildi. Yakma boyutu yakmanın çift hasar verme şansı ile değiştirildi. Işınlanma boyutu eki ışınlanmanın çift hasar verme şansı ile değiştirildi. Taldraşa yüzüğünde buff süresi beş saniyeden sekize çıkarıldı. Sezon beşin popüler dizilimi Yıldırım Mızrağı'na düzenleme getirildi. Beraber kullanılan çatlamış kış camı muskasının büyü becerileri için bekleme süresi azaltma eki doğal tüm dirençler eki ile değiştirildi. Oyun içi içerikler, güç değişiklikleri. Torment bir seviyesinde bütün içerikler mevcut.
Torment dört seviyesine gelebilmek için çok güçlü olmak gerekiyor. Ana istatistikler artık daha az beceriye katkıda bulunacak. Efsanevi oymalar, eklemeli hasar ve çarpımsal hasar önemli ölçüde azaltıldı. Seviye artık yüz değil altmış, elli bir altmış arası on ek beceri puanı kazanacağız. Eşyalar ve üretim. Mor mitik eşya üretim güncellemesi. dört kıvılcım verip istediğimiz bir mor eşyayı üretebiliyorduk. Buna ek artık iki kıvılcım verip rastgele bir mor eşya alabileceğiz. Mücevhercide iki kıvılcım artı bir set rün taşları ile istediğimiz bir mor eşyayı üretebileceğiz. Mücevherciyi kullanmak için artık seviye gereksinimi istemiyor. Ustalık ve eşya şansı. Ustalık, maksimum dört ustalık yapabileceğimiz eşyalar artık sekize çıkarıldı. Tavlama artık iki tavlama yapılıyor. Eşsiz eşya düşürme şansı, unique eşya düşme şansı üç katına çıkarıldı. Sezon yolculuğunun son iki aşamasında tavlama sıfırlama parşömeni eklendi. Cehennem orduları, konsey bossları öldürünce her zaman eşsiz eşya ve ganimet düşürecek, torment seviyesiyle ölçeklenecek. Sandık güncellemeleri, büyük ekipman sandığı altmış Ether istiyordu, iki yüze çıkarıldı. Malzeme sandığı kalan tüm Ether'ları malzemeye dönüştür olarak değiştirildi. Yani yirmi veriyorduk, topluca alınabilecek. Altın sandığı aynı kaldı. Ödüller. Kabus zindanları ve fısıltı ağacından unique eşya düşme oranları önemli ölçüde arttı. Kabus zindanları tamamlandığında artık ekstra deneyim sağlıyor. Ganimetlere çeşitli takviyeler getirildi. Yani Hellborn'lara, kasaba, dünya patronuna ve goblinlere. Kale deneyimi artık ilk kez tamamlandığında deneyim iki seviyeden bir virgül yirmi beş seviyesine ayarlandı. Paragon glifleri artık çukurdan elde edilecek. Paragon güncellemeleri, efsanevi oyma yarıçap yükseltmesini desteklemek için daha fazla normal düğüm eklendi. Nadir ve sihirli düğümler genel olarak daha kullanışlı ve güçlü olacak şekilde ayarlandı. Nadir düğümler güncellendi, daha kullanılabilir hale getirildi. Nadir ve sihirli düğümlerdeki tüm katkı bonusları iki katına çıkarıldı. Hasar azaltma değerleri bir buçuk kat arttırıldı. Toplam Paragon puanı üç yüz, yeni harita ile beraber üç yüzü geçebilir. Sezonluk karakter açıp altmış seviye olduktan sonra Paragon puanı iki yüzden başlayacak. Sezonluk kasılan Paragon puanları her sezon sıfırlanacak. Çukurdaki pit seviyelerinden bahsedelim. Torment bir yirmiye kadar, Torment iki otuz beş, Torment üç elli, Torment dört altmış beş. Glifler artık kabus zindanından değil pitten toplanıyor. Glif seviyelendirme bir çukur seviyesini bitirdiğinde üç oyma aşaması kazanıyorsunuz. Ölmeden tamamlarsanız bir bonus kazanıyorsunuz. Toplam dört olası şans var. Glif seviye sınırı yirmi birden yüze çıkarıldı. Nefret Yükseliyor adında etkinlik alanı geldi. Diyar gezgini denilen bir portal taşıyıcı yaratık var. Her on beş dakikada bir bir bölgede ortaya çıkacak ve her seferinde yerleri değişecek. Saatte bir kez Estuar ve Nahantu bölgesinde diyar gezgini belirecek. Bu gezginleri öldürünce fısıltı ağacı puanı kazanacağız. Öldürdükten sonra bir portal açılacak. O portaldan geçtiğimizde zindana gireceğiz ve zindanı bitirdikten sonra karşımıza dört seçenek sunan bir kapı çıkacak. Buradaki birinci seçenek boss çağırma malzemeleri, pusula, ikinci seçenek altın, üçüncü seçenek ekipman, dördüncü seçenek materyal verecek. Tabi bunlar için gerekli öğeyi karşılamanız gerekiyor. Seçimi yaptıktan sonra zindana devam ediyoruz ve bittiğinde iki sandık geliyor. Efsanevi eşyalar dışında sezonluk getirilen eliksirler düşüyor.
beş eliksir var. Hepsi yüzde on beş tecrübe veriyor, itibar kazandırıyor. Ayrı olarak ekipman, altın, materyal, boss çağırma malzemesi, rün ve cem düşürüyor. Kurast Yeraltı Şehri. Zamana dayalı bir sistem. Buradan da çeşitli ödüller kazanabileceğiz. Haraç eşyasını verdiğimizde bir pazarlık seçme seçeneğinin kilidi açılacak. Pazarlıklar değişen malzeme maliyetiyle ödülleri daha da özelleştirecek. Ne demek istiyorum? Videoda görüldüğü gibi haraç ve pazarlık denilen seçenekler boş. Koymadan da portalı açabiliyoruz. Opsiyonel. Koyarsak verilen ödüller daha yüksek olacağı söyleniyor. elli milyon altın ile giriş yapıyoruz. Oynanış videosuyla devam ediyorum. Son olarak içeride farklı bir goblin türü eklendi. Bonus rün taşları, haraç eşyası ve çeşitli eşyalar verecek. Karanlık Kale'den bahsedelim. Ağırlıklı olarak boss savaşları var. Çoklu kişiyle oynamak gerekiyor. Zorlayıcı bir sisteme sahip. Oynanış görüntüleriyle devam ettiriyorum.
İki yeni eliksir, iki tütsü ve üç parşömen var. Eliksirler yüzde beş, tütsü yüzde üç tecrübe puanı veriyor ve çeşitli güçlendirmeler, hasar artışı, alana iyileşme gibi etkiler veriyor. Parşömenler sırasıyla yakındaki üç arkadaşın ölmüşse diriltmeye, eşyadaki tavlama puanı bittiyse sıfırlamaya, yüzde otuz can kazanmaya ve can iksiri düşürmeye yarıyor. Paralı askerlerin detaylarından bahsedeyim. Kalkan taşıyan, bütün paralı askerlerin kendi yetenek ağacı var. İksir kullandığında düşmanları kendi üstüne çekebiliyor. Barbar abla kanla besleniyor, yaratık öldürdükçe yığın biriktiriyor ve hareket hızı kazanıyor. Okçu Subo bir düşmanı on saniyeliğine işaretliyor ve o düşmanı öldürürse kaynağınızın yüzde ellisini geri kazandırıyor ve Subo'nun bu yeteneğinin bekleme süresini yüzde on azaltıyor. Altkin bir yeteneği karanlığın ve alevlerin laneti olmak üzere ikiye ayrılıyor. Karanlık seni ve düşmanları savunmasız hale getiriyor. Alevler doğrudan hasarın rakipleri üç saniye boyunca yakıyor ama senin kaynağını saniye başına yüzde on tüketiyor. Bir de takviye bölümü var. Bize savaş sırasında önemli anlarda destek olacak. Kitle kontrol uygulamak gibi. Bir fırsat seçiyoruz ve bir yetenek seçiyoruz. Defansif veya ofansif kullanılabiliyor. Son olarak paralı askerlerin raport bölümü var. Burası kullandığımız askerin tecrübe puanı yeri diyebiliriz. Bu bölümde sandıklar, raport coin gibi kazanabileceğimiz içerikler mevcut. Yeni bir satıcı eklendi ve bu raport coinlerle alışveriş yapabileceğiz. Son olarak kozmetiklerden bahsedeyim. Karanlık Kale'de kazanabileceğimiz kostümler ekranda gördüğünüz gibi. Son olarak yeni gelecek rock kostümü var. Onu da sizlerle paylaşıyorum.
Evet sevgili arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Sezon altıda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.